Üvey anne küçük kızın elbisesine ince bir ip bağladı. İpin diğer ucunu ise sessizce kendi elbisesinin fermuarına iliştirdi. Küçük kız babasına doğru yürüyünce üvey annenin fermuarı açıldı. Üvey anne şaşkın bir ifadeyle küçük kız ne oldu burada dedi. Küçük kız hiçbir şey yapmadım dedi. Kadın ipi elinde tutup kocasına bak bu nasıl oldu diye gösterdi. Baba kıza neden böyle oldu diye sordu. Küçük kız ben yapmadım baba gerçekten dedi. Üvey anne yalan söylüyorsun, ip senin kıyafetine bağlı dedi. Küçük kız yine de ben yapmadım dedi. Küçük kız kırgın bir şekilde uzaklaştı. Babası peşinden gitti. Üvey anne sessizce gülümsedi. Küçük kız odasında üzgün şekilde oturuyordu. Babası yanına gelip tatlım neden bu kadar üzgünsün, bu dönemin zor olduğunu biliyorum ama ona bir şans ver, o iyi biri dedi. Küçük kız hayır baba, o sadece senin yanında iyi davranıyor. Yalnızken bana çok soğuk davranıyor dedi. Baba yeter tatlım dedi. Kız öfkeyle eğer annem hayatta olsaydı bana inanırdı dedi ve odadan çıktı. Diğer odada üvey anne göz damlası kullandı. Kocası geldiğinde hafifçe ağlamaklı bir ses tonuyla ben gidiyorum, kızım bana ısınamadı dedi. Kocası böyle düşünme, sadece annesini özlüyor dedi. Kadın anlıyorum ama bu tür davranışlar ilk değil dedi. Adam böyle söyleme, seni seviyorum dedi. Kadın o zaman onu yatılı okula gönder, orada yeni şeyler öğrenir büyüyünce belki beni annesi gibi görür dedi. Adam sanırım haklısın dedi. Kadın evet bu en iyi karar dedi. Adam tamam çantasını hazırlarım dedi ve gitti. Kadın kendi kendine gülümseyerek planım işe yarıyor dedi. Küçük kız içeri girdi. Üvey anne senin burada ne işin var dedi. Küçük kız neden bana böyle davranıyorsun dedi. Üvey anne ben çocuklarla çok iyi anlaşamam dedi. Küçük kız bir gün bu sözlerini hatırlayacaksın dedi ve çıktı. Bir süre sonra baba çantayla geldi. Üvey anne çanta hazır mı dedi. Adam evet taksi de geliyor dedi. Kadın ona güven, bu onun iyiliği için dedi. Küçük kız gitmeden önce senden özür dilemek istiyorum ve bir sürprizim var dedi. Kadın nedir dedi. Küçük kız yukarıdan bir ip çekti ve hafif boya üvey annenin üzerine döküldü. Kadın şaşkınlıkla bu da ne dedi. Adam hafif gülerek eline bir domates alıp kadının burnuna koydu ve şimdi renkli oldun dedi. Kadın neden böyle yaptınız dedi. Adam kızıma asla inanmazsın sandın ama ben ona güveniyorum dedi. Kadın ben mağdurum dedi. Adam senin söylediklerini kaydettik dedi. Küçük kız gizlice odaya gidip üvey annenin sözlerini tekrar kaydetti. Baba kaydı izleyince bu doğru değil dedi. Çantanı alıp gitmeni istiyorum dedi. Kadın hoş olmayan bir şekilde ayrıldı. Baba kızına sarılarak seni korumak benim görevim dedi. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz paylaşın.